TOKİ vasıtasıyla yüz doksan altı konut inşa ettik. Maliyeti seksen altı milyon lira olan Gölbaşı Çalış Haymana yolunun kalan iki kilometresini ve Ankara-Konya yolundaki Baltalin Köprülü kavşağını bu yıl tamamlıyoruz. sekiz bin dekar zirai araziyi sulayan Haymana Türk Şerefli Barajı'nı ve sulama tesisini ilçemize kazandırdık. on dokuz bin dekardan fazla araziyi sulayacak kırk dört trilyon lira maliyeti olan Haymana Sırçasaray Barajı'nın yapımında yüzde yetmişlik kısmını bitirdik. Bu barajın sulama tesisinin de yapımı devam ediyor. Haymana Evliya Fakı Göletini ve sulamasını tamamladık. Yeniköy Göleti'nin yapımını yarıladık. Haymana'daki Büyük Yağcı Serenli Deresi'ni, Yaprak Bayırı köyü ve arazilerinin derelerini ıslah ettik. Köylerimize taşkın koruma tesisleri yaptık. Verimli ovalarımızı sit alanı olarak ilan ederek koruma altına alıyoruz. Haymana Ovası da koruma altına aldığımız ovalarımızdan biridir. Şimdi diyeceksiniz ki yapılanlar tamam da bundan sonra ne yapılacak? Öyle mi? Geliyorum şimdi yeni projelerimize. Haymana'ya içinde konferans ve spor salonu, kütüphane, engelliler lokali, çocuk kulübü, yaşlılar lokali, belmek, hanımlar lokali, gençlik merkezi gibi hizmet birimlerinin olacağı bir aile yaşam merkezi yapacağız. İlçemizi daha yeşil bir hale getirmek için Hasan Ağa Deresi Rekreasyon Projesi'ni hayata geçireceğiz. Haymana Şehitler Meydanı'nı, Ömer Özkan Parkı'nı ve itfaiye istasyonunu hizmete sunacağız. İçinizden gerçekten güçlü bir evladınız var. Ömer Özkan. Onunla iftihar edin. Gençlerimizin kendilerini geliştirmelerine destek olmak amacıyla içinde kütüphane, sergi salonu, kongre merkezi gibi birimlerin olacağı bir kültür merkezini ilçemize kazandıracağız. Sağlık turizmini destekleme projelerimizde Haymana'daki termal tesislerin çevre düzenlemelerini yapıp fiziki altyapısını güçlendirerek ilçemizi bir cazibe merkezi haline dönüştüreceğiz. Haymana'ya bir biyoenerji tesisi kuracağız.
İlçemizdeki okullarımıza ve mahallelere mini futbol, voleybol sahaları yapacağız. Hayvan yardımları, tarım danışmanlığı gibi ve tarım hayvancılığı destekleyici projeleri yürürlüğe koyacağız. Geçtiğimiz günlerde tüm hayvan yetiştiricilerimize müjdeyi vermiştim. Burada bir kez daha hatırlatayım. Halen küçük baş damızlıklar için hayvan başına yapılan yirmi beş lira destek ödemesine ilave olarak önümüzdeki yıldan itibaren damızlık olarak sürüye katılan her bir hayvan için yüz lira destek vereceğiz. Hedefimiz bu projeyle küçükbaş hayvan varlığımızı seksen dört milyona yükseltmektir. Var mıyız buna? Var mıyız? Bundan Haymana'daki küçükbaş hayvan yetiştiricilerimizin de en iyi şekilde istifade edeceğine inanıyorum. Aslında yapılacak daha çok işimiz var. Burada sadece özet olarak söyledim. İnşallah otuz bir Mart'tan sonra bu projeleri birer birer hayata geçireceğiz. Kardeşlerim, Haymana aynı zamanda bir tarım şehridir. Çiftçilerimizin yaşadığı sıkıntıları yakından biliyoruz. Tohum, gübre, ilaç, mazot fiyatlarındaki artışın çiftçilerimizi bunalttığını çok iyi biliyoruz. Türkiye'nin ekonomisine yönelik saldırıların kur, faiz, enflasyon şer üçgeninde yol açtığı sarsıntı çiftçilerimizin girdi fiyatlarını olumsuz etkiliyor. Her kim çıkıp bu girdilerin fiyatlarını hemen düşüreceğim diyorsa emin olun yalan söylüyor. Geçtiğimiz Ağustos ayını hatırlayın. Bir hafta sonu ülkemizdeki piyasaların kapalı olduğu iki gün boyunca uluslararası bir takım finans kuruluşları resmen Türk ekonomisini çökertmek için var güçleriyle saldırıya geçmişti. Doların yedi lirayı aştığı, faizlerin yüzde kırkları geçtiği bir dönem yaşadık. Hemen tedbirimizi aldık, kontrolü sağladık ve ekonomimizi yeniden rayına sokacak adımları attık. Geçtiğimiz hafta sonu yine benzer bir girişimde bulundular. Bu defa hazırlıklı olduğumuz için çok daha hızlı ve etkili müdahalede bulunma imkanımız vardı. İki gün içinde bu saldırıyı boşa çıkardık. Seçimden sonra ekonomimizi bu tür saldırılara karşı daha güçlü hale getirecek yapısal reformları süratle gerçekleştireceğiz. Kardeşlerim, pazar günü yerel seçim yapıyoruz. Belediye seçimi yapıyoruz. Allah aşkına soruyorum.
Yahu Türkiye'nin ekonomisini belediye başkanlarının düzeltme şansı var mı? Belediye başkanlarının Türkiye'nin ekonomisine yön verme imkanı var mı? Ya şu anda belediyelerin çoğu batık ya. Bitik. Personelinin maaşını ödeyemiyor. Sanki yerel seçimler bitecek. E bunlar sanki Türkiye'nin ekonomisini düzeltecek. Ya yalan söylemeyin bu millete. Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben. Benim. Şu anda devletin başında kim var? Tayyip Erdoğan var. Kim var? on dört tane bakanı var. Kim var? Yardımcıları var. Yerel yöneticilerin yapacağı hiçbir şey yok. Ne söylüyorlarsa yalan. E zaten Bay Kemal'in adı ne? Yalan. Sabah yalan, akşam yalan. Bunlardan başka bir şey beklemeyin. İşte Ankara'ya şimdi bir tane büyükşehir adayı gönderdiler. Adam sahte senetlerle dolaşıyor ya. Bunlardan Ankara'ya belediye başkanı olur mu? İşte ben diyorum ki benim Haymanalı kardeşlerim Allah'ın izniyle pazar günü sandıklarda bunlara bir Osmanlı tokadı atmaya hazır mı? Allah sizlerden razı olsun. İnşallah hedeflerimiz doğrultusunda yatırıma, üretime, büyümeye, istihdama destek verecek bir ekonomik yapının inşası için çok önemli adımlar atacağız. İşte o zaman çiftçilerimizin girdi maliyetleri de düşecek ve tarlanın bereketi de artacak. Sizlere afaki, ucu açık, belirsiz bir gelecekten söz etmiyorum. Seçimlerden sonraki birkaç ay içinde tüm bu adımları inşallah atmış, hasılasını da toplamaya başlamış olacağız. Biz bugüne kadar milletimizi hiç aldatmadık. Gerçek neyse onu söyledik. Ve önümüze çıkan zorluklara karşı mücadelemizi sizlerle birlikte verdik. Bu defa aynısını yapacağız. Nasıl on beş Temmuz'da milletimizin istiklaline ve istikbaline yönelik darbe girişimine karşı canımız pahasına birlikte mücadele ettiysek, ekonomi konusunda da aynısını yapacağız. Milletimizin aşına, işine, ekmeğine, alın terine, tarlasındaki hasadına, ahırındaki hayvanına, dükkanındaki ürününe, göz dikenlere derslerini hep birlikte vereceğiz. Yeter ki birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize, Rabia'mıza sıkı sıkıya sahip çıkalım. Hazır mıyız?
Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. İşte bu dört temel sağlam olduğu sürece Allah'ın izniyle bu ülkenin ve milletin önünde hiç kimse duramaz. Kardeşlerim, biz bugüne kadar milletimize sadece hizmet vaat ettik ve hizmet getirdik.